Ama kimsenin yaptığı ettiği yanına kar kalmayacak. Kimsenin yaptığı iyi şeyler de zerre kadar. Ve men yamel miskale zerretin hayran yara, ve men yamel miskale zerretin şerren yara. Kim zerre kadar hayır işlediyse karşılığını görecek. Kim zerre kadar şer işlediyse o da onun karşılığını görecek. Adalet tahakkuk edecek. Dünyada ya da ahirette. Gadab-ı ilahi eğer birisine günahlarından ötürü gadab ediyorsa onun da hayatını kolaylaştırır bir anlamda ve esas ahirette onu cehenneme koymayı murad ettiği için onun da hayatını ona kolaylaştırır. Çünkü çok büyük zulümler, çok büyük küfürler, çok büyük şirkler işlemiştir ve cehennemi de istihkak kesbetmiştir. Onun da yolu öyle kolaylaştır yani. Değerli izleyenler, Mukaddimenin 7. bölümünde Sırat-ı Müstakim, yani Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz Fatiha Sure-i Celilesinde İhdina sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin amin diye her gün tekrar ettiğimiz, namaz kılanlar için her rekatta tekrar ettiğimiz bir dua. Sırat-ı müstakime bizi hidayet eyle. Bizleri dâllinden, mağdubinden, ki alimler bunu tefsir ederken İslam'dan evvel Hristiyanların, Yahudilerin halini, ahvalini anlatırlar ve onların bir kısım sapıklıklar içerisine girdiklerini beyan ederek sırat-ı müstakim kendisine nimet bahşedilmiş kimselerin yolu demek. Ama biz bu videomuzda inşallah bunu biraz daha müşahhas hale getireceğiz. Yani bizim o dua ettiğimiz sırat-ı müstakim nedir, ne değildir? Bunun üzerinde inşallah bir belirleme yapacağız. 15 dakika belki 20 dakikayı bulacak bu videodan inşallah istifade etmek hepimize nasip olur diyerek sözlerime başlıyorum. Değerli izleyenler, daha evvel de belki beyan ettim. Yani mahlukat, hayat, bunlar aslında Cenab-ı Hakk'ın zat, sıfat, esma bütünlüğü çerçevesinde bir yönüyle sıfatların tecellisi, bir yönüyle esma ilahinin tezahüründen ibaret. Dolayısıyla dedik ki Cenab-ı Allah için vacip bir anlamda. Çünkü onlar varsa bunlar olacak. Hayat, ilim, irade, semi, basar, kudret, kelam, tekvin. Bak bunların hepsi işte yaratmak, görmek, işitmek, hayatta olmak, ilim sahibi olmak, irade sahibi olmak. İşte bunlar Allah'ın sıfatlarının Türkçe anlamları yani. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın böyle sıfatları varsa bunların elbette nesi gerekecek? Tezahürü gerekecek. Çünkü bu sıfatlar tezahür etmeden olmaz. Bu tevhide aykırı bir şey. Dolayısıyla baktığımız zaman mahlukata ve mahlukatın içinde cemadat var. Yani cansızlar, sonra hayvanlar, bitkiler ve elbette insanlar, işte küreler, ay, güneş, yıldızlar, galaksiler, nebulozlar vesaire vesaire. Şimdi bütün bu anlamıyla yaratılan ve halen de büyümekte olan bu evreni nazar itibarı aldığımız zaman bu şen-i rububiyetin tecelligahı sürekli tekrar ediyor. Kün fe yekun.
Devamlı tekrar edip yenilenen böyle bir yaratılış esprisi var. Şimdi bunu biz tabi tesadüfe asla ve kata veremeyiz. İlk sebep prensibiyle Allah'tan tezahür eden Celle Celaluhu şeyler, Dante'nin dediği gibi cereyan eden hadiseleri böyle bir tiyatro gibi de algılayamayız. Cenab-ı Hak işte bir kutsi hadiste beyan ediyor ki ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim ve mevcudatı halk ettim. İşte sıfatların ve esmanın tezahürü ve tecellisi, gereksinimi yani, vücubiyet. Ama bu böyle bir eğlenme işi değil, bu bir tiyatro işi değil yani. Meseleye böyle bakmak yanlış bir bakış olur. Burada bir bilinç var, bir şuur var, külli bir bilinç ve şuur var. Bu bilinç ve şuurun çerçevesinde cereyan eden hadiseler cereyan ediyor. Bütün yaratılan şeyler, yani mahlukat dediğimiz şey, cansızlar, canlılar, hayvanlar, nebatat, küreler, sistemler, bunların arasındaki irtibat, insicam vesaire, temizlik, tertip, düzen, ahenk, bütün bunlar yani. Bunları böyle bir tiyatro gibi algılamak mümkün mü yani? Tesadüfi cereyan mümkün değil yani. Çünkü milyonlarca, milyarlarca sebeplerin bir araya gelmesiyle meydana gelen bir ahenk bu. Binaenaleyh bunlara baktığımız zaman alemi bir tesadüf olarak sorgulamıyoruz. Alem tamamen bir tevafuk eseri, tamamen matematiksel bir dizayn içerisinde cereyan eden bir ahenk ve bunun içerisinde de tabii ki eşrefi mahluk olarak insan diyoruz. Yani insan formatına geldiğimizde burada imtihan sırrı devreye giriyor. Bu imtihan sırrına da bir açılım getirmek istiyorum. Yani Allah durduğu yerde bir imtihan mı yapmak istedi insanlara? Hani hep Tebareke suresi için derler yani işte ellezî diye başlayan ayet-i kerimede yani Tebârekellezî biyedihil mulku ve alâ kulli şeyin kadir ellezî halakal mevte vel ölümü ve hayatı biz yarattık. Liyebluvekum eyyukum ahsenu, hanginiz daha güzel iş yapacaksınız, amel yapacaksınız. Şimdi bu böyle kendi kendine bir imtihan olsun diye yaratılmış bir şey değil tabii. Bu imtihan nedir bu imtihan? Yani durduğu yerde Allah kullarını mı imtihan edecek? Hayır. İşte Allah'ın yarattığı şeyler, değerli izleyenler buraya çok dikkat etmek lazım. Mahza hayırdır yani. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı her şey ya bizzat güzeldir ya neticesi itibariyle güzeldir. Kısa kısa arz ediyorum ama siz tefekkürünüzde bunu genişletebilirsiniz. Yani aydınlık olmasa karanlık olmaz. Mesela şeytan olmasa melek anlaşılmaz. Yani insanların yaşadıkları hayat içinde derecelendirilmeleri, yani işte Ebu Cehil ile Ebu Bekir'in arasındaki mesafe nasıl belirleniyor? Madenler arasındaki farklılık, altın niye öyle de demir niye böyle? Misal bunların arasındaki farklılıklar, hayır, şer, bütün bunların cereyan etmesi, bunlar da tesadüfi bir şey değil. Yani Allah mahza hayır olarak yaratmış her şey ya bizzat güzel ya neticesi itibariyle güzel. Allah'ın adaleti de böyle bir anda tecelli edecek bir şey değil. Kimse adaleti böyle başına gelen şeylerden ötürü bir anda beklememeli. Ya ben ona beddua ettim de tutmadı, şunu şöyle ettim bana zulmetti de ben de beddua ettim de tutmadı, öyle oldu böyle oldu falan. Bunlar lüzumsuz tartışmalar. Çünkü Allah'ın adaleti bidayetten nihayetin arasındadır. Zaten adaletin tarifi de haddi zatında odur.
Bir işin başıyla sonu arasındaki uygun bir yere oturtulmasının adalet adıdır yani. Yoksa anında cereyan eden şeyler başka bir zulme de neden olabilir. Onun için Allah'ın adaleti er geç tahakkuk eder mi? Eder. Ama bu dünyada eder, ama ahiret aleminde eder. Fakat adalet yerini bulur yani. Hak yerine bulur. Başına bir şeyler gelmiş, işte mağdur olmuş, zulme uğramış, tacize uğramış, tecavüze uğramış, o olmuş, bu olmuş, şu olmuş, deprem olmuş, yıkılmış, yanmış, yok olmuş vesaire vesaire. Ama Allah bütün bunların karşılığını yarattığı mahlukata ama canlı, ama cansız, ama hayvan. Hani hadiste var ya, boynuzlu koçtan diyor, boynuzsuz koç hakkını alacak diyor yani. Buraya varana kadar her şey netice itibariyle adalet, ilahi adalet açısından yerini bulur. Ama beşer adaleti cihetiyle çok aciliyetçi olduğumuz için hemen adaletin yerine gelmesini arzu ediyoruz ama yani bugün mahkemelerde bile bazı davalar 25, 30, 40 sene sürüyor. Bazıları insan ömrü yetmiyor yani. Yani adaletin tahakkukı o kadar kolay ve basit bir şey değil. Hele bunu ilmi ilahi açısından ele aldığınız zaman adaleti böyle değerlendireceksiniz. Onun için yani Cenab-ı Hak imtihana tabi tutuyor. Evet, imtihana tabi tutuyor ama imtihan nedir? Keyfi bir şey değil. Bir hak ve batıl mücadelesi var. Allah bir hakkı koymuş ortaya ve bu hakkın karşısında da batıl var. Hakkın tarafında melekler var, batılın tarafında şeytanlar var. Bunlar yaratılış itibariyle şer değil. Hayır. Şeytanın yaratılması da hayır. Olmasa dediğim gibi melek olmasa, yani aydınlık olmasa karanlık olmaz. Bunun gibi her şey zıddıyla kaim. Bunu böyle bir bütünlük içinde ele almak lazım. Yani neticesi itibariyle hayra vesile oluyorsa o şeyin yaratılması hayırdır. Ama bizim işlememiz itibariyle şerdir. Yani biz bir günah işlediğimizde kendimiz tercih ediyoruz o günahı. Ama yaratan Allah. Ama arzu eden biziz ve yapmak isteyen biziz ve şartları hazırlayan biziz. Dolayısıyla Allah da o bizim arzu ve isteğimize bağlı olarak bekliyor, bekliyor, bekliyor. Sonunda biz o işten vazgeçecek bir şey göstermeyince Allah da onu bizim için yaratıyor. Bunu biz kendimiz yapmış oluyoruz. Yani dolayısıyla bunu Allah'a atfedecek bir halimiz yok. Ama hayır işlerine gelince hayır işleri tamamen bizim talebimiz var ama Allahu Teala'nın da buna aciliyetle cevap vermesi var yani. Talep ettik miydi Allah o ortamı hemen yaratıyor ve bir şekilde bir hayrın işlenmesine bir zemin ve ortam hazırlanıyor. Birisinde rahmet tecelli ediyor, Allah önceliği alıyor, öbüründe tehir ediyor, ediyor, ediyor. Artık kul şirazeden iyice çıkmışsa, yapacak da bir şey kalmamışsa onun hakkında da o şerri halk ediyor ve yaratıyor yani. Dolayısıyla Allah gafur ve rahim. Kapıyı da açık bırakıyor. Tövbe ve istiğfar kapısı açık. Şimdi burada bir tarafta hak var, bir tarafta batıl var. Esas mesele bu. Yani Allah'ın yaratma. Ca'el hak ve zehkal batıl. Hak geldi, batıl zahir oldu. Yani inanan insanlar hakkı doğru temsil ederlerse hangi devirde ve hangi dönemde olursa olsun hak batıla galebe çalar.
Ama temsil edemiyorlarsa, hak adına mücadele veremiyorlarsa dindar olabilir kendine göre yani. İbadeti olabilir, olmayabilir, şu bu falan filan ama hak adına gerekli fedakarlığı ortaya koyabiliyorsa, cehdi, gayreti, Allahu Teala onların sayesinde bir avuç topluluk bulunduğu müddetçe diyor Peygamberimiz, kıyamet kopmaz. Neden? Yani hak üzerine mücadele eden bir avuç topluluk varsa onun yeniden bütün bir dünyaya yayılabilme ihtimali var demektir. Onun için kıyamet yeryüzünde hani klasik tabirle söylüyorum, Allah Allah diyen kalmayınca kopacak. Yani hak vakatın dirilme imkanı yok artık. Şer o kadar yayılacak ki yeniden hakkın ikame edilmesinin mümkün olmadığı bir zamanda artık hilkatın gayesi ortadan kalktığı için marifetullah o zaman da kıyamet kopacak yani. Binaenaleyh böyle bir noktada biz bu işin felsefesini yaparken diyeceğiz ki imtihan sırrını, felsefesini, yani kim kimden daha iyi amel ortaya koyacak meselesinden daha ziyade kim hak adına mücadele verecek, kim batıl adına mücadele verecek. Bazen de hem hak hem batıl adına mücadele verenler de olur. Orta Araf'ta bulunan bir kesim de olur. Bunların da günahları ve sevapları ona göre tartılacak, biçilecek yani. Netice itibariyle ama kimsenin yaptığı ettiği yanına kar kalmayacak. Kimsenin yaptığı iyi şeyler de zerre kadar. Ve men yamel miskale zerretin hayran yara, ve men yamel miskale zerretin şerren yara. Kim zerre kadar hayır işlediyse karşılığını görecek. Kim zerre kadar şer işlediyse o da onun karşılığını görecek. Adalet tahakkuk edecek. Dünyada ya da ahirette. Ama genel olarak Allah cennete koymak istediği kimselerin günahlarının kefaretini bu dünyada çektirerek onu orada cennete koymak ister. Ve genel olarak yine gadab-ı ilahi eğer birisine günahlarından ötürü gadab ediyorsa onun da hayatını kolaylaştırır bir anlamda ve esas ahirette onu cehenneme koymayı murad ettiği için onun da hayatını ona kolaylaştırır. Çünkü çok büyük zulümler, çok büyük küfürler, çok büyük şirkler işlemiştir ve cehennemi de istihkak kesbetmiştir. Onun da yolu öyle kolaylaştırır yani. Dolayısıyla yani kim neye talipse haddi zatında kendi kaderini kendi oluşturur anlamında bir anlamda varacağı yere varır. Ama bizim burada dediğimiz yani iş bir tiyatro değil, yani böyle olsun diye değil, hakla batılın arasındaki bir mücadele. Şimdi burada insanın istisnai bir yeri var. Değerli izleyenler, buraya şimdi dikkatinizi temas ediyorum. Nedir o? Sırat-ı müstakim. Yani Allah-u Teala hayvana vermemiş, bitkiye vermemiş, cemadata, cansızlara vermemiş yani. Nedir o? İrade gücü var. İnsanda bir irade gücü var. Hayrı ya da şerri seçmeye yönelik Cenab-ı Hakk'ın irade sıfatının tecelligahları insanda bu tezahür etmiş. Seçebiliyoruz biz yani. Bir şeyi iyi ya da kötü seçebiliyoruz. Böyle, buna cüz'i irade diyoruz. Neticede külli iradenin yanında bir şey değil gibi gözükse de kendi hayatımızı yönlendirme açısından bizim irademiz cüz'i değil, külli bir iradedir yani. İstersek hayrı, istersek şerri rahatlıkla seçebiliriz. Onun için kaderi daha ziyade, bunu ilerideki bahislerde anlatacağız. Yani geçmişe raci kılmak lazım. Geleceğe raci kaderi kılmamak lazım. Çünkü o tembelliğe neden olur. Allah ne takdir ettiyse o olacak diye o tevekkül, mantıksız bir tevekkül. Yani Mehmet Akif de onunla dalga geçer bir anlamda. Hüda etmişsin kendine kul, kendin olmuşsun hüda diyor yani. Allah ne dediyse o olacak, yat aşağı. Böyle bir tevekkül mantığı yok yani.
Bunun adına tembellik diyoruz. Tertibi mukaddematta tertip tembelliktir. Bu bir kaide-i külliyedir. Yani senin yapabileceğin işler varsa onun sonuna kadar yapman lazım ki ondan sonra tevekkül edebilirsin. Aksi takdirde tembelliğin adına tevekkül koyar yatarsın aşağı. O zaman da yeryüzünde kafirler, müşrikler, münafıklar alır başını gider. Sen de geri kalırsın ve sonra kendi kendine dersin ki hani Allah bize yardım edecekti yani. Hani Allah bizi üstün kılacaktı. Ama sen şartlarına riayet etmiyorsun diyor. Bunun mücadelesini hakkıyla vermiyorsun. Öbürünün batılda verdiği mücadelenin çok daha donunda bir mücadele sergilediğinden ötürü de bunu kaybediyorsun yani. O bakımdan burada ölçüleri nasıl belirleyeceğiz? Nasıl bir ölçü edineceğiz yani? Ölçü. İşte sırat-ı müstakim değerli dinleyenler bir ölçü. Sırat-ı müstakim. Bakınız meseleyi şöyle özetleyeceğiz. Yaratılış itibariyle Allahu Teala bize bir kısım kuvveler veriyor. Kuvve-i şehviye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i akliye. Kuvve-i şehviye yani Arapça bir kelimedir. Aslında kuvve-i şehviye sadece şehvetle ilgili bir şey değil. Yeme, içme, gezme, tozma, işte cinsellik vesaire vesaire. Kuvve-i şehviyenin içerisinde her şey bu yani. İnsanın nefsinin hoşuna giden her şey kuvve-i şehviye. Allah bu kuvveyi çok kuvvetli vermiştir insana. Kuvve-i şehviye. Yani mesela Efendimiz buyuruyor ki insana bir küre versen diyor bir başka küreye daha göz diker diyor. Yani onun gözünü ancak toprak doyurur. Böyle bir tatminsizlik doyum. Tarihte bunların canlı örnekleri çoktur. Yani insan nerede fren koyacak kendisine? Yani insan ya, yani bunun sınırını ne belirleyecek? Yani bu nihayetsiz bir şehvet arzusu var mesela. Gördüğü her güzel kadını kafasına takan, gördüğü her güzel erkeği kafasına takan insanlar ama durduran yer ne? Hareket edeceğin yer ne? Değil mi? Paraya, makama, mevkiye böyle müptela olan insanlar var. Ne yapmaları lazım? Kuvve-i şehviye. Kuvve-i gadabiye yani senin menfaatlerine tasallut edenler var. Senin canına, malına, ırzına tasallut etmeye. Sen peki burada nasıl müdafaa yapacaksın? Yani bu müdafaanın sınırı ne? Kuvve-i şehviye, kuvve-i gadabiye bunun için veriliyor. Yani senin sana ait olan şeylere birisi tasallut ederse ona karşı kendini koruyacaksın. Aileni koruyacaksın, ülkeni koruyacaksın, milletini koruyacaksın vesaire vesaire. Dinini, imanını koruyacaksın. Ama sınırı ne bunun? Kuvve-i şehviye, kuvve-i akliye de meseleleri değerlendirirken aklını ne kadar kullanacaksın yani. Netice itibariyle Allah'ın verdiği bu nimeti hangi sınırda değerlendireceksin ve kullanacaksın? Nasıl bir tahdit, nasıl bir sınır koyacaksın buna? Hakla batılı karıştıracak mısın? Yoksa hakkı ayırıp batılı ayırıp batılı reddedip hakkı mı alacaksın vesaire vesaire. Buna da kuvve-i akliye diyoruz yani. Bu kuvveler sınırsız verilmiştir değerli insana. Yani sınırsız. Mesela Efendimiz diyor ki öyle bir zaman gelecek ki insanlar diyecek ki her şeyi Allah yarattı. Peki Allah'ı kim yarattı? Burada estağfurullah denecek şey yok. Akıl bunu düşünür yani. Akıl bunu düşünür yani. Tefekkür eder. O niye öyle, bu niye böyle, bu niye şöyle, bu... Bunu tecessüs nazarıyla bakmak aslında bir sünnettir her şeye. Yani şüpheci nazarla. Bu neden öyle oldu? Niye öyle? Bir bardak yere niye düştü acaba? Ağaç şöyle oldu. Niye oldu? O niye öyle oldu? Bu deprem oldu. Niye oldu acaba? Sınırsız akıl çalışır. Çalışması. Allah öyle motive etmiş yani. Bünyesine öyle koymuş. Ama biz bunlara nasıl bir tahdit getireceğiz? Şimdi anlatmak istediğimiz şey bu.
Şimdi bakınız. Kuvve-i şehviyeye geliyoruz. Kuvve-i şehviye. Yani menfaatleri celb için verilmiş bir duygu bu. Yani bütün menfaatimiz neredeyse mesela bunun celbi için bize verilen duygunun adına kuvve-i şehviye diyoruz. Peki bunu neyle tahlil ediyor? Bunun ifrat mertebesi fücur, fücur diyoruz. Yani helal haram demeden, doğru yanlış demeden yakaladığı her fırsatta menfaatine olan her şeyi yutmaya, her şeyi eli geçirmeye yönelik bir hırs yani. Buna biz fücur diyoruz. Bunun tefrit mertebesi humud. Ne helala ihtiyacı var ne harama ihtiyacı var. Hiçbirine şey yok yani. Meyli yok, muhabbeti yok yani. Anlatabiliyor muyum? Yani para kazanmaya da böyle bir şeysi yok, evlenmeye de bir merakı yok, ne bileyim yemeye içmeye. Yani böyle ot gibi yaşıyor yani. Bu da bunun humut mertebesi. Böyle eksistansiyalizm denen bir felsefe var. Onun mensupları, salikleri gibi yani. Niye geldi ki sanki bu dünyaya? İşte yatalım, uyuyalım, böyle hayat geçsin gitsin gibi düşünenler mesela. Ama bunun vasat mertebesi nedir? Birisine humut dedik, öbürsüne fücur dedik. Bunun vasat mertebesi de helala iştahı olacak ama harama asla ve kat'a iştahı olmayacak. Dolayısıyla bunların ölçülerini neye göre belirleyeceğiz? İşte gelen vahiyler bunları belirler. Gelen vahiy sana doğru yanlış koyuyor, helal haramı koyuyor. Neye el uzatacaksın, neye el uzatmayacaksın? Bunları sana beyan ediyor ve sen bu çerçevede sırat-ı müstakim üzerine olmak istiyorsan o zaman sen burada bu felsefeyle hareket edeceksin, bu inançla hareket edeceksin. Bunun ötesindeki şeye ne dedik? Kuvve-i gadabiye dedik. Şimdi kuvve-i gadabiye de zararları def etmek için verilen duygu. Yani bize zararı dokunan kimseler olabilir. Onları nasıl def edeceğiz yani? Hangi şeyle? Bunların şimdi ifrat mertebesi tehevvür. Mesela adam maddi manevi hiçbir şeyden korkmuyor. Hiç. Korku diye bir şey yok. Ama öbürü nedir mesela? Cebanet. Her şeyden korkuyor. Ama orta bunun vasat mertebesi şecaat. Korkulması gereken şeylerden korkuyor, korkulmaması gereken şeylerden korkmuyor. Bu da bunun vasat mertebesi. Şimdi burada bunun ölçülerini kim belirliyor? Bunun ölçülerini gene vahiy belirliyor. Peygamberin sözleri, Kur'an'ın ayetleri bakıyoruz. Yani neleri korumak için canımızı bile feda edebiliriz? Neleri korumak için malımızı feda edebiliriz? Neleri korumak için mesela makamımızı, mevkimizi bile feda edebiliriz? Korunması gereken şeylerin uğrunda bunları feda edebilme meselesi yani. Sınırların belirlenmesi. İşte bu da kuvve-i gadabiyede sınır noktası bu. Yoksa her öfkelendiğimizde işte bugün trafikte hep görüyoruz yani. Adam öfkeyle sudan bahanelerle birinin canını alıveriyor. Ne oldu? Sinirlendim, öfkelendim falan filan. Bunları siz zihninizde çoğaltın. Bunlar ne? Adam bir şeyden korkusu yok. Ben hiçbir şeyden korkmuyorum diyor. Atın beni hapishaneye. İsterseniz asın, kesin bilmem ne. Ya bunlar buna cesaret mesaret değil bunlar yani. Netice itibariyle bu şecaat da değil.
Derler ya Merdi Kıbri şecaatini arz ederken hırsızlığını arz etmiş diye. Yani böyle saçma sapan şeylerle şecaat sergilediğini kimse zannetmemeli yani. Bunun ifrat noktası, tefrit noktası ama vasat noktası bunun nedir? Netice itibariyle burada şecaatle hareket etmek lazımdır. Ama tehevvür noktasında ya da cebanet dediğimiz korkaklık noktasında ne korkulmayacak şeylerden dahi korkmak ne de korkulması gereken şeylerden de korkmamak. Hani bir fıkra var ya, adam padişah överken demiş ki padişahım Hazreti Ali Allah'tan korkardı, sen Allah'tan da korkmazsın falan. Padişah gururlanmış yani. Ya böyle bir şey yok. Yani Allah'tan korkmamak diye bir şey olabilir mi yani? Eskiler derlerdi yani insandan utanmazsan Allah'tan kork yani. Ya insandan utanman olacak ya Allah'tan korkun olacak. Yani seni sınırlayan bir şey olacak. Bunların hepsinden sıyrıldığın takdirde işte o zaman toplum için bir semmi katil, öldürücü bir zehirsin yani, bir felaketsin. Dolayısıyla senin ne dünyada ne de ahirette huzur bulman, sükun bulman mümkün değil. Sana Kur'an yol gösteriyor. Diğer bir nokta da ne dedik? Kuvve-i şehviye dedik. Kuvve-i gadabiye, kuvve-i akliye. Aklımızı nasıl kullanacağız? Aklımızı da evet kullanırken yani bunun mesela ifrat mertebesi cerbeze nedir? Hakla batılı birbirine karıştırmak. Bir şekilde vahyin önemini, hadislerin önemini şunu bunu rafa kaldırıp kendine göre o felsefeci, bu felsefeci. Bunların analiz ve sentezinde bir şey yok ama bunların reddinde, ilahi hikmetin reddinde, peygamberlerin, vahyin, bunların reddinde bizim için açmazlar var. Bunları sarmaş dolaş hale getirebiliriz. Doğruyu ayıklayabilmek için ve hikmetle hareket edebiliriz. Bunun vasat mertebesi hikmettir yani. Ama bir de var ki böyle hamakat diyoruz. Ahmaklık. Kafasını hiç kullanmaz, hiç çalıştırmaz yani. O da mesela yani hayvan gibi gelir, hayvan gibi gider yani. Düşünmez, taşınmaz, hiç ilgilenmez. Etraf yıkılır, yok olur, onun umurunda bile değil. Vur patlasın, çalır, öyle yaşar gider. Kafayı çalıştırmaz yani. Nereden geldik, niye geldik, nereye gidiyor? Hiç umurunda bile değil. Dolayısıyla dedik bakın kuvveti şehviye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i akliye. Bu üç kuvveyi unutmayalım. Bunlar sınırsız verilmiş ama bunların dümeni bizim elimizde. Biz vahyi nazar itibarı alacağız. Aklımızı da nazar itibarı alacağız. Ama bunların ifrat noktaları aşırılık, tefrit noktaları en alçak seviye ama bunun vasat noktası. Bu vasat noktaları bir araya getirdiğimizde iffetten, kuvve-i şehviyenin orta noktası iffet, kuvve-i gadabiyenin orta noktası efendime söyleyeyim netice itibariyle dedik ya iffetten şecaat, şecaattan ne hikmetten, iffet, şecaat ve hikmet. İffet, şecaat, hikmet. Vasat mertebeleri bunlar. Kuvve-i şehviyede ifret, helala iştahımız olacak, harama iştah beslemeyeceğiz. Buna göre hayat felsefemizi oluşturacağız.
Efendime bize zarar verenleri engelleme noktasında kuvve-i gadabiye dediğimiz şeyde burada da şecaatı nazar itibar alacağız. Korkulacak şeylerden korkacağız ama korkulmayacak şeylerden de asla korkmayacağız. Kuvve-i akliyeyi kullanırken de hakla batıl birbirine karıştırmayacağız. Kafamızda hiç kullanmazlık etmeyeceğiz. Orada da hikmeti baz alacağız. Hem vahye hem de akla itibar ederek hayatı anlamaya, yorumlamaya, olayları tahlil etmeye çalışacağız. Allah-u Teala istifade etmeye muvaffak eylesin. Amin.